Arkadaşlar şuraya bakın. Bu kim ya?
Rüya benimle evlenmek istiyor.
Allah!
Sen ne dedin peki?
Salih'le Rüya evlenecekmiş.
Ben varken o biraz zor.
Düşüncem mi demiş? Bence bunun için sevinmeliyiz.
Evlilik falan olmayacak.
Başkanı seçtiğinizde beni ararsınız. Başkan belli zaten.
Seçim yapılacak.
Mavi'nin adayı ben olmak istiyorum.
Okulumuzda okul başkanlığı seçimi yapılacaktır.
Bundan sonra seçmenler konuşacak.
Rakibinizi küçümseyin, kötüleyin. At.
Ben buraya seninle susmaya geldim baba.
Oğlum.
Sıkıntısız bir okul hayatı için Tayfun'u başkan seçin.
Okulumuzu en az kendim kadar eğlenceli bir hale getireceğim.
Okul başkanımız...
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir ve T R T İzle'de.